Ben gerçekten bugün çok duyguluyum. Her gün yaşadığım duygusallığımın ötesinde bir duygu yoğunluğu yaşıyorum. Evlat kaybetmek başka bir şeydir. Kendi ailemde de kayıplarım olduğu için geçmişimde onların hepsini saygıyla anıyorum. Şehitlerime de yıldızlar üstünde olsun, Tanrı'nın rahmetiyle gitsinler, cennet ediyorum. Tabii bu ülke için kanımızın son damlasına kadar vermek üzere ben öyle yetiştim. Çocuklarımı öyle yetiştirdim. Torunlarımı öyle yetiştiriyorum. Ama bir fark var. Bu vatan için, bu vatana kan dökmeye hazırız. Bu vatan üzerinde oynanan oyunlara alet olarak kan dökülmesini istemiyoruz. Bunun da farkındalığının bilinmesi ve işlenmesi gerektiğine inanıyorum şahsen. Ben kendim hem anne hem baba tarafımdan, hem onların anneleri babaları tarafından çok farklı sınırlardan, farklı kültür karmaşasından sürüklenerek gönülsüz göçmenler olarak bu ülkeye gelmiş ve burayı kendilerine vatan edinmiş cedlerin torunuyum. Genlerimde Rusya, Prusya, Kırım, Kafkas, Çerkes, Romanya ve Fransa diyarlarından heyecanlar, umutlar, hasretler, hüzünler dolaşmakta. Bu bütün geçmişimin hikayesiyle büyüdüm. Kimini romanlaştırdım, kimi bende kaldı. Ama anlattıklarım da anlatmadıklarım da hepsi genlerimde dolaşıyor. Yani o farklı kültürlerden gelen insanların bütün yetişme şekilleriyle, konuştukları lisanlarla, inançlarıyla, hayalleriyle, idealleriyle, bağlantılarıyla ve arkalarında hayat diye bildikleri her şeyi bırakıp sıfırdan dünyada yapayalnız tanımadıkları bir ülkede yaşama başladıklarında dayanmak zorunda kaldıkları mücadelelerle hepsi bende. Ben kendime baktığım zaman, aynaya baktığım zaman kendimde ne bir Prusyalı görüyorum salt, ne Tat, ne Tatar, ne Kafkas, ne Çerkez, ne Fransız, ne Roman. Onların hepsinin karmasında bir güzel insan görüyorum kendimde. Onların hepsini anlayabildiğim için, hepsine saygıyla yaklaşabildiğim ve dünyaya da bütün o ninelerimin ve dedelerimin gözüyle bakabildiğim, insanlığa öyle bakabildiğim için de kendimi çok Tanrı'nın ayrıcalıklı bir kulu olarak hissediyorum.
Bugün Akyal kardeşlerimizin başlatmış olduğu ve değerli kurumların ve şahsiyetlerin desteğiyle oluşan bugün de aslında benim nicedir Türkiye'de bir seferberlik başlamalı yeniden diye umutlandığım bir adımın başlangıcı. Kendilerini tekrar tebrik ediyorum. Aslında Zuhal Hanım'ın dediği gibi bu bugün konuşmamamız gereken bir şeydi. Çünkü bu şuur, bu bilinç bize zaten Kurtuluş Savaşı ile beraber, Cumhuriyet'in kurumuyla beraber verilmiş bir şuurdu. Biz bunu hangi arada ne zaman kaybettik? Kimler bizim beynimize girip yıkadı da bizi bu şuurdan uzaklaştırdı? Kimler bu şuuru arayacak hale getirtti? Bugün bu şuuru başlatmak görevi sade vatandaşlar olarak hepimize, aile bireyi olarak, anneler babalar olarak hepimize, medya, eğitim grubu, politikacı, doktor, bilim adamı, toplumun içinde sorumluluk hisseden ve kendini bu toplumun parçası gören ve çocukları için bu toprak parçası üzerinde bir dünya hayal eden herkesin el birliğiyle bu şuura ermesi lazım. Bu şuur da ancak ve ancak inanıyorum ki Cumhuriyet'in bize bıraktığı birey olma, birey gibi kendi haklarını bilerek, kendi üzerindeki haklarından yola çıkarak diğer haklara saygı göstermekle yol alınacak bir şuuru getirecektir.
Evet.
Ben böyle bir dünya ve böyle bir Türkiye ümidiyle hepinizi selamlıyorum.
Çok teşekkür ediyoruz.